Hocam selamlar.
Selam Serdar'cığım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir ben de. Bugün bir kedi kısırlaştırma yapıyoruz.
Ovariohisterektomi hem rahimin hem yumurtalıkların uzaklaştırılması paylaşıyor.
Ameliyat ortamını keşfedelim dedik biraz.
Yani evet, çok teknik detayına girmeden hasta sahipleri en azından hayvanları bu ameliyata girerken neyle karşılaşıyor onu bir görsünler bakalım.
Evet. Evet. Hazırsanız başlayalım hocam.
Evet, bir önce biliyorsun ameliyata uygun mu diye bir kan tahlili alıyoruz.
Evet.
Damar yolunu açıyoruz. Anestezi evrelerini falan hepsini çekersin zaten. Tamam, başlayalım.
Buyurun hocam.
Silme ya da dursun.
<laughs>
Hocam buyurun. Evet. Kısırlaşacak çocuk. Wookie. Sevdiğimiz bir hastamız. Gördüğün gibi güzel bir Scottish Fold. Sağlıklı, genç.
Agresif.
Yok, bu uslu bir çocuk. Sakin Wookie. Tamam, bitti, bitti, bitti.
Sen çok...
Evet hocam, kanımızı aldık. Şimdi aldığımız kanı bir beş dakika dinlendirip cihazımızda analiz edeceğiz. Eğer bir problem çıkmazsa kan da bizi endişelendirecek. Anestezi alacağız sonra çocuğumuzu. Serdar'cığım, şimdi kan sonuçlarımız çıktı.
Evet hocam.
Ee, çocuğumuzun herhangi bir problemi yok. Ee, şimdi onu anesteziye alacağız ve ameliyata hazırlayacağız. Ee, anesteziyi hazırlayalım hocam. Anesteziyi alalım. Gazla anesteziye girip oksijenle ayılıyor hayvan. Ee, o aşamaya almak için hayvanı bir pre-anestezi evresi dediğimiz e, anestezi hazırlık, yani sedasyon kısmımız var. Bu şey iğnesi bu arada. Ee, hastanede ameliyat olan oldu mu hiç Serdar?
Evet.
Orada doktor sana diyor ki beşe kadar say. Bu o beşe kadar say iğnesi. beşe kadar sayabilirsin.
Evet. Aa, kapattı dükkanı direkt.
Gördüğün gibi. O nasıl laf lan?
<laughs> Direkt kapattı hocam dükkanı.
Kapalı dükkanı.
Hocam e, İkbal hocamla tanışmadık.
İkbal Hocam değerli bir meslektaşımız, veteriner hekimimiz. E, kendisi yeni klinik hayatı başlıyor. Kendi söylemiyor. Ben de olmuyor o <laughs> gençlik, dinamiklik. Lidokain sprey Hasan'cığım. Bu yaptığımız şey entübasyon aslında. Koronavirüs gündeminde çok duyduk ya entübe edilen hastalar.
Evet hocam.
Soluk borusuna bir tüp yerleştiriyoruz. O tüple solunumu direkt biz makineye devrediyoruz. Ve buradan bir anestezik madde alıyor hayvan ameliyat süresince.
Bu bize ne sağlıyor? Güvenli anestezi. Akabinde S P O ikiyi, kan oksijen düzeyini takip ediyoruz. Anesteziyi kendimiz karar verebiliyoruz. Ne kadar derinleştirip nerede bitirmek istediğimizi. Ameliyat süresince zaten alacaksın. Görürsün, düşüyoruz miktarını falan.
Evet.
Bu güvenli, dünyadaki en güvenli anestezi metodu. Ee, bu yaptığımız işlemde dediğim gibi entübe etmek hastayı. Şu an hasta tamamen yaşamsal fonksiyonlarının değerlendirileceği monitöre bağlanacak. Ameliyat için uygun pozisyona getirilip tıraşı ve temizliği yapılacak. Sonra da ameliyatımıza başlayacağız.
Bu bildiğimiz hani şu yoğun bakımlarda olan cihazla aynı şey.
Tabii ki birebir aynısı. Birebir aynısının hayvan için adapte olmuş hali. Suyu kapatalım. Su boşa gitmesin.
Ne?
İkbal ne bağladın lan? Hepsi eşit duruyor lan.
Oğlum video çekiyorsun lan. Mal ne bağlı?
<laughs>
C L I'de sterilizasyon önemli.
Ben hayvanı gösteriyorum.
Sen hayvanı göster. Dokunmadan.
Hocam bu yüz yirmi sekiz kalp atış sayısı mı?
İkbal hocam ben göremiyorum. Cevap verir misiniz?
İkbal hocam.
Evet hocam.
yüz yirmi. Bu insanda doksan mıydı? Yalnız altmış seksen.
altmış seksen.
Nabız bizlerden daha yüksektir onların.
Evet hocam. Serdar'cığım yaklaşma bize. Değmemen lazım artık.
Tamam mı hocam, başlıyoruz mu?
Kayıtta mıyız?
Evet.
Gördün, entübe ettik, o aşamaları anlattım. Şu an ameliyata hazırız. Yaptığımız ameliyat dişi kedinin kısırlaştırılması. Ovariohisterektomi. İki türlü yapılabiliyor. Bir alttan bir yandan. İki ayrı metot var. Ben altı tercih ediyorum. Çünkü altta ensize ettiğimiz alanda kas kesme ihtimalimiz daha az. Daha minik bir kesiden daha hızlı bir şekilde karın boşluğuna giriyoruz. Ee, şu şekilde bir organ hayvanın yumurtalıkları ve rahmi. Yumurta bir, yumurta iki ve şu gördüğünüz kornuları, yani hayvan hamile kaldığında bebeklerin dolduğu yerler. Bu da serviks dediğimiz rahim ağzı. İdrar kesesinin olduğu konumda şu şekilde şekilleniyor. Karın altından eğer ameliyatta bir sürprizle karşılaşmazsak bir santimlik bir kesiyle e, organı dışarı alıp damarlarını ligatürize edip uzaklaştırıyoruz. O ameliyat bu, metodu bu. Şu anda deriyi karın altından ilk katmanımız deriyi kesiyorum. Kestim.
Yani şey beklemesinler. Aman hastayı kaybediyoruz falan, öyle bir şey yok. An itibariyle bak daha başladı, bir dakika oldu. Karın boşluğuna da girdik şu anda. Korkulacak bir ameliyat değil. Biz de tehlikeli işler olsa biz de stres yaşıyoruz. Değil mi hocam?
Tabii tabii.
Ha? Böyle ellerimiz titriyor falan.
Terlediğimiz vakitler oldu.
Terlediğimiz oluyor. Bir ameliyatta cerrah terliyorsa ya ameliyat zordur ya cerrah başarısızdır. Bizim de terlediğimiz oluyor yani. Bu çocuğumuz beş aylık. Biz her zaman ne diyoruz?
Evet hocam.
Dişi kediler iki kilo ağırlığa ulaştığında östrüs belirtisi göstermeden, kızgınlığa girmeden ameliyat. En sağlık, bak en sağlıklı ameliyat bu. Her işimiz o kadar rast gidecek ki göreceksiniz zaten şimdi. Hangi aşamada olduğumuzdan da bahsedelim. E, yumurtalığımızın bir tanesini dışarı aldık. Şimdi ligatüre ediyoruz.
Rikatüle etmek hocam.
Yani dip damarlarını bağlıyoruz. İçeride kalan kısım kanamaya devam etmesin. Doğru şartlar altında, doğru donanım ve bilgiyle yapıldığında çok basit ve risksiz bir ameliyat bu. O yüzden stres yapmaya, ertelemeye gerek yok. Hayvanlarınıza bu zulmü etmeyin. Mutlaka kısırlaştırın. Yarısı bitti.
Hocam biraz da bize sterilizasyonun önemini anlatır mısınız?
Tabii önemini anlatayım. Şimdi neden bu kadar özeniyoruz? Bu örtüler, bu sterilizasyon.
Evet hocam.
Şimdi yaptığım şey insandaki gibi. Yani ilk kestiğimiz yer karın zarı. En basit örneğini vereyim. Karın zarı dediğin şey periton. Tüm karın boşluğunu tepeden tırnağa etrafını saran yapı. Şimdi oraya kontamine, steril olmayan, bakteri içeren bir elle ya da bir alet, bu aletlerin hepsi bahsettiğimiz gibi yüz otuz dört santigrat derecede otoklavda sterilize ediliyor. Şimdi bu mikrobik bir şeyle müdahale ettiğini düşün ve karnı, karın boşluğu organlarının çevresini komple bir enfeksiyonun sardığını düşün.
Bütün vücudu saracak o enfeksiyon.
Ölüm, septik peritonit ve ölüm. Daha ötesi var mı? O yüzden ameliyat işinin bu kısmı çok önemli. Bir can bu yani. İnsandan bir farkı yok. Hayvan sahiplerinin de e, ameliyat ettikleri ve ettirdikleri yerlere çok önem vermeleri lazım. Yani bazen bu en büyük problem, fiyat odaklı olup e, çok riskli işlere karşılaşabiliyorlar.
Peki hocam şeyde e, erkek kedide bu kadar sterilizasyona gerek var mı?
Hiçbir farkı yok. Var tabii ki. Testisi saran yapı da yine karın zarının devamı.
Erkek kedide
Bu anestezi makinesine bağlamıyoruz. Daha kısa bir işlem bağlamıyoruz.
yine aynı şekilde ha,
Daha lokal bir anestezik metotla uyguluyoruz onu. O yüzden şey yok onda.
Ama her, her kesit için bir sterilizasyon gerekiyor.
Yani bir, bir dikiş de atıyor olsanız aynı sterilizasyona önem vermeniz lazım.
hı hı.
Hastanede insana ne yapılıyorsa hayvana da nasıl bir şey olduğunu anlatalım. Hayvan sahiplerinin kafasında çok farklı şeyler var. Bu hususla ilgili. Hocam tutalım mı yine, ne olur ne olmaz.
Evet hocam.
Bırak hocam. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, aynı bahsettiğim Y şeklindeki yapı bu. Şu gördükleriniz yumurtalık kısmımız. Şurası, şu unlar. Yani bir mucizevi bir şey yaratılış. Şu gördüğün kısımda rah- rahmin kornuları, yani yavrular buralara doluyor. Bu gördüğün organ büyüyüp genişleyip içinde bebekleri büyütüyor.
Bu o kadar elastik bir yapı.
Aynen. Ama tabii daha bu küçük olduğu için bu daha, yani yetişkin ağırlığa, yetişkin yaşa geldi, biraz daha büyümüş olacak.
Bu şu an bu kısırlaştırıldı.
Evet, kısırlaştırıldı, bitti.
Bu bitti bu iş.
Dikişte daha deri, deri dikişine geçtiğimizde daha yakın çekim alabilirsin. Sen hocam anesteziyi bire düşelim.
Şimdi bu anestezi e...
O şu an izofloran isminde bir gazı oksijenle karıştırarak hayvanı diye direkt entübe ettik ya, akciğerlerine veriyoruz.
hı hı. Tamam. Bunu böyle istediğiniz kadar uyutabilir miyiz?
İstediğin kadar uyutursun. Bu şu an bunu şey gibi de yapabilirsin. Ee, tabii tolere edebileceği miktar belli de. Yoğun bakım yaşam destek ünitesi gibi de düşünebilirsin.
Evet.
Solunumunu kendin ayarlayıp, alacağı anestezi miktarını ayarlayıp uyutabilirsin hayvanı bir yedi gün mesela.
Yani herhangi bir terslik oldu, bir şey oldu. Bu siz, siz bunu devam ettirebiliyorsunuz yani.
Allah korusun onlar, onlar tabii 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 tabii. Şimdi sen anesteziyi kapadık mı hocam?
Kapattık hocam.
Bak şimdi son dikişleri atıyorum, anestezi evresini kapattık. Şu an sadece oksijen alıyor.
Hı hı.
Ee, bizim de iki tanecik dikişimiz kaldı zaten. Bitti. Bak elimizde kan bile yok. Açıyorum. Bak gel. Yaramızı gör. Pırıl pırıl. Çocuğumuzu sternal pozisyon dediğimiz yüzüstü hale alıyoruz. Uyandı zaten.
Uyandı.
Tabii tabii uyanıyor şu an. Bu arada ameliyat bittiği için dokunuyoruz sağa sola. Yani onda. Gördüğün gibi kendimize geliyoruz hemen. Tamam. Şimdi vücut ısılarını kendileri ayarlayamıyorlar. Anestezi sonrası. O yüzden çocuklarımızı bir küvezimiz var. Oraya alıyoruz. Bir on beş dakika sonra zaten hiç ameliyat olmamış gibi görüntü alırız buradan. Şimdi iğnelerini yapacağız. Antibiyotik ve ağrı kesicileri yapılacak. Ameliyat olduktan sonrası için. Bunu. Başarılı, temiz geçen bir operasyon oldu.
Elinize sağlık hocam.
Ne demek, geçmiş olsun diyelim.
Güzel bir ameliyat oldu.
Merak ettikleri soruları başka videolarda devam ederiz konuşmaya.
Teşekkürler.
Saygılar.